Cilt rahatsızlıklarında egzama, sedef, mantar gibi durumlarda nasıl kullanmalıdır ve kullanımlarda nasıl fayda gösterir? Bu da çok önemli bir alan.
Evet. Şimdi cilt, egzama, sedef, mantar genellikle bağırsak, ince bağırsaktaki rahatsızlıklardan ortaya çıkıyor. İnce bağırsaklar da en büyük darbeyi asitlerden yiyor. Vücut alkali almadığı zaman 12 parmak bağırsağından geçen gıdalar yeterli alkali yapıya ulaşmadığı için ince bağırsaklara asidik yapıyla geliyor. Orada ince bağırsak savaş verirken hasarlara uğruyor. İşte bilinmeyen hastalıklar da burada ortaya çıkıyor. Şimdi bizim tavsiyemiz şu. Önce insanların böyle rahatsızlığı olan insanların alkamineyi içsel kullanması lazım. Yani suyuna başta koyarak, mümkünse et yemeğine, mümkünse çayına, kahvesine birer damla. Bak, bu da çok önemli. Çay, kahve bir damla, iki değil. Tek bir damla. Koyarak vücutun içeriden temizlenmesi lazım. Zaten birçok arkadaşımla bugün yine bir hanımefendiyle konuştum, ismini hatırlayamıyorum. Şu var, değerli arkadaşlar, alkamineyi alınca 1-2 hafta zaten idrar ve dışkılar ağırlaşıp kokusu artar. Ha doğru hocam ya, bu ne? İşte vücuttaki asitleri atarken atıklar hakikaten ağır kokular ortaya çıkarıyor. Bu da bir ay sürüyor. Yani bir tüp bitene kadar vücuttaki temizlenme olayı devam ediyor. O nedenle de olay burada alkalinin kullanılarak içeriden temizliğini sağlayıp önce, yani benim egzamam, sedefim, mantarım var, sürersem geçer mi? Hayır. Önce kullanacak. İkinci, akşam yatarken egzama, sedef, mantar olan yere solüsyonu şöyle damlatıp sürecek, eliyle neyse pamukla yatacak ve o orada kuruyacak sabaha kadar. Bizim hanımda bacaklarına çok ciddi sedef vardı. İnanın bundan yerine. Benim egzama arkamda bir yazdığımda Ayvalık'ta kızım dedi ki el gibi kıpkırmızı, baba senin boynun ciğer gibi dedi. Dilara, hepiniz aşağı yukarı. Ya nasıl olur lan, aynı hakikaten baktım ki ciğer gibi olmuş. İnanın 4 defa sürdüm. 4 defa, ama tabii ki alkaminemi de alıyorum ve kalktı gitti. Ha bu herkeste olur mu bilemem. Bu yorumu da yapmıyorum. Her zaman derim ya, bana hiç inanmayın. Tek yapacağınız şey siz tatbik edin ve görün.